Allah insan oğluna zinadan payını yazmıştır ve mutlaka bu insanı kuşatacak ya da insana erişecektir. Göz zina eder, gözün zinası bakmaktır. Kulak zina eder, kulağın zinası işitmektir. Dil zina eder, dilin zinası konuşmaktır. Ağız zina eder, ağzın zinası öpmektir. Ayak zina eder, onun zinası yürümektir. El zina eder, onun zinası dokunmaktır. Bu son yerin altını çizin. El zina eder, onun zinası dokunmaktır. Nefis ve kalp ister ve temenni eder. Kişi bunu ya doğrular ya da yalanlar. Yani bunlar insanı onun zinanın kapısına kadar getirir bu vesileler. Nefis de ister. Fakat ondan sonrası insanın kendisine kalmıştır. Ya kişi bunu doğrular veyahut da bunu yalanlar. Yani ya zinaya düşer ya da zinaya düşmez. Demek ki bunlar insanı zinaya yaklaştıran vesilelerdir ve bunlardan bir tanesi de kadın ile erkeğin birbirine temas etmesi, elin dokunmasıdır.